Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle uyanış üzerine e, önemli bilgiler paylaşacağım. Şimdi hepimiz merak ediyoruzdur. Gerçekten ben uyanışta mıyım? E, veya uyanışın hangi seviyesindeyim? Bununla ilgili e, bir takım farklılıkları dile getirmek istiyorum sizle, sizlere. Şimdi uykuda dediğimizde e, klasik fizik yasalarını kullanan bu insan algısı sadece her şeyin gördüğünden, duyduğundan ve dokunduğundan ibaret olduğunu sanır. Tüm gerçekliğin bu holografik görüntüden olduğunu ama onun holografik değil de sadece tek gerçeklik olduğunu kabul eder. Uykudaki insan dış dünyanın etkisi altındadır. Yani tüm enerjisini dış dünyaya alarm vaziyetine geçerek verir. Çünkü unutmuştur içeriden yansıttığını, dışarıdan içeriye doğru yaşadığını sanır ve kader kurbanı olarak görür kendini. Eğer bir takım klasik fizik yasalarını e, kullanıp hedefine ulaşamazsa onun kaderi olduğunu ve çabaladım ama olmadı deyip o sorumluluğu üstünden atma lüksüne sahiptir. Sorumluluğu çok rahat üstünden atar. Kaderim der, e, yapacak bir şey yok der. Bu uykudaki insan e, algısı e, dış dünyadaki e, etiketlemeleri zihninin yaptığını bilme, bilmez. Yani dualiteyi aslında o dünyanın bir anlam oluşturması için oluşturduğunu da bilmez. İyi, kötü etiketler iyiye iyi, kötüye kötü davranır. Halbuki her birinin kendi versiyonu olduğunu unutmuştur. Ve kötüye kötü davrandığı için de kendi ben merkezini yaraladı, yaraladığının bile farkında değildir. Uykudaki insan uyanışa geçen insanları uçuk kaçık olarak görür. Çünkü onlara göre hayal sadece bir hayalden ibarettir. Hiçbir gerçekliği yoktur. Ama unutmuşlardır ki yaşadıkları her şey bir zamanlar birinin hayaliydi ve hayallerinde tasarlanıp ürün olarak karşılarına çıkmıştır. Bunu tamamen inkar ederler. Görmezden gelirler. Uykudaki insan her zaman aslında egosunu beslemek, egosunun açlığını gidermek üzerine yaşadığını unutmuştur. Çünkü bir takım egosal o açlığını zaman ve yer çekimine göre e, belirlediğini de unutmuştur. Yani ego zamana ve yer çekimine bağlı olarak beslenir. Tek gerçeklik bu olduğunu size kabul ettirir ve e, zamanın da geriye çevrilemez olduğunu, bu yüzden de geçmiş yaşadıklarının pişmanlıklarını ve keşkelerini sürekli karşısına getirir. Ve bunu ona sürekli yaşattığı için de gelecek algısını yavaş yavaş belirler. Halbuki gelecek belirsizdir. Ancak zihin için onu belirlemek çok önemlidir. Çünkü onunla var olur. Şimdiyi atlatarak geçmiş deneyimlerini gelecek olarak belirleyerek ona bir konfor alanı oluşturmuştur. İşte uykudaki insan bu konfor alanında ne kadar şikayet ederse etsin, tek gerçekliğin değiştirilemez olduğu zamanın içinde olduğunu bildiğinden, öyle algıladığından kendini şimdi de çok fazla tutamaz. Çünkü şimdi de tuttuğu zaman gelecek belirsizleşir ve endişe ve korkuları artar. Uykudaki insan için e, uyanmak sadece uykudan uyanmaktan ibarettir. Yani bir anda uyanamıyorsam öyle bir şey yok. E, duyduklarını belki bir anlık merakla e, dikkatini çekmiştir. Uyanışa geçen bir takım insanlardan aldığı bilgiler doğrultusunda. Ancak onu dediğim gibi biraz önce sanki e, fiziksel dünyadaki gibi bir anda uyanmak olarak algıladığından yapmış olduğu bir çalışma, iki meditasyonla uyanama, uyanamadığını görünce uyanışa geçenleri de hayal mahsulü, şarlatan, işte insanları kandırmayın gibi yorumlarla eleştirmeye başlarlar maalesef. Şimdi gelelim uyanışa geçmiş olan insandan. Uyanışa geçmeye başladığınızda bir takım algılarınız farklılaşır. Çok boyutlu insan haline gelirsiniz. Zamanın lineer, doğrusal olmadığını, dairesel olduğunu ve aslında zamanın da değiştirilebilir olduğunu anlamaya başlarsınız. Zamanı daha rahat kontrol etmeye başlarsınız. Dış dünyanın sizi değil, içsel olarak dışarıya doğru yaşadığınızı fark eder ve artık mutluluğunuzu, huzuru herhangi bir dış dünyaya bağlı kılmazsınız. Huzur ve mutluluğu kalbinizde ve onu da dışarıya yansıtarak sürekli dış dünyanızdan size mutluluk ve huzur geldiğini bilirsiniz. Dış dünyayı e, dualite olarak evet bir takım e, kutuplaştırmalar yaparsınız. Ancak onları bilirsiniz ki sizin birer versiyonunuz olduğundan kötüye kötü olarak değil de içinizden yansıyan bir kötülüğün e, görüntüsü olduğunu bilir ve içeride bir takım değişikliklere gidersiniz. Her bir olasılığın, yaşamış olduğunuz olasılığın birer olasılık olduğunu ve onu öyle kabul etmek ve özgür seçiminizle yeni bir olasılık seçebilece-, seçebileceğinizin farkına varırsınız. O zaman değiştirmek, çaba sarf etmek ve boşa harcadığınız enerjiyi yeni bir olasılık seçimine harcarsınız. Sonuca odaklandıktan sonra o sonucun zaten vereceği size huzur ve mutluluğu içeride oluşturduğunuzdan, artık dış olaya bağımlı kalmadığınızdan o dileğinize gidecek olan sebep ve sonuçların tadını çıkartırsınız. Çünkü şimdi ve burada huzur ve mutluluğu yakalamışsınızdır. Ee, uyanışa geçmiş insan hiçbir zaman e, uykudaki insanları eleştirmez. Onların da zamanı olduğunu ve bilinç seviyelerinin belli bir seviyeye geldikten sonra bu uyanışa geçecek, geçeceklerini bilirler. Onlarla alay etmezler. Onları küçük düşürmezler. Tam tersine onları cesaretlendirirler. Onlara yardımcı olmaya çalışırlar. Empati duyguları çok fazladır. Onlar gibi olduğundan onların ne hissettiğini bilirler. Ancak uykudaki insan onların ne hissettiğini bilmediklerinden, daha henüz onu yaşamadığından, uyanışı yaşamadığından çok daha acımasız ve e, empati duygusundan yoksundurlar. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı dile getirmeye çalıştım. Şöyle bir kendinizde, e, belki de bunu ben anlattıkça şöyle kendinizde tarttınız, test ettiniz kendinizi. Nerelerde gerçekten benim bu söylediklerim sizlerde yavaş yavaş oluştu? Nerelerde hala zihin direnciniz sizi geriye çekiyor? Bunu çok rahat görebilirsiniz. Yani uyanışa geçmek aslında gerçekten e, mutluluk ve huzur. Aslında özetleyecek olursak mutluluk ve huzuru şimdi de yakaladıysanız ve hiçbir zaman o mutlu ve huzurluğunu, huzuru dış dünya e, etkilemiyorsa zaten siz uyanışın merkezindesinizdir demektir. Bunu böyle özetlediğimizde gerçekten tek bir sonuca varıyoruz. Huzur ve mutluluk. Tabii bunu e, bu tek bir noktaya indirgemek için bir takım e, belirtileri, bir takım farklılıkları da e, yaşamak lazım. Hemen direkt sonuca odaklanamazsınız. Yani bir şeyi çok iyi özümsediğinizde onu çok rahat bir şekilde e, algılamanız lazım. Çok basit ve e, rahat gözükmeli. E, size komplike gözüküyorsa hala bir takım özümsenmemiş bilgiler var demektir. Bunu, yani bu şeyi, kriteri çok önemli. Bu kritere çok önem verin. Eğer bir şeyi çok komplike, zor görüyorsanız henüz özümsemediğinizden öyle gözüküyordur. Özümsediğiniz her şey çok basit ve rahattır. Bunun üzerinden de kendinizi test edebilirsiniz. Şimdi e, lineer zaman dedik, değiştirile, e, değiştirilemez olan zaman algısından bahsediyoruz. Tabii ki uyanışa geçmiş insan e, dairesel zaman algısına geçtiği için her şeyin şimdi ve burada, geçmişin de sadece bir olasılık olduğunu bilir ve sadece zihninde şimdi düşündüğü için var olduğunu bilir. Yani o yaşanmış bitmiştir. Siz düşünmezseniz o yoktur orada. Gelecek de aynı. Belirsizdir uyanışa geçmiş insan için. Onu belirlerseniz bilin ki geçmişe dayalı olarak belirliyorsunuz. Çünkü geleceği belirleyemezsiniz. Sadece dileğinize odaklanırsınız ve şimdiye odaklanırsınız. Şimdiye demirlersiniz kendinizi ve şimdi sizi zaten o huzur ve mutluluğu yakaladığınız için dileğinize götürecektir. Başka yolu yoktur onun. Yani o sebep ve sonuçları kendisi zaten sizin karşınıza getirecektir. Hep bunu dile getirmeye çalışıyorum. Ee, enerjinizi kendi içinize yönelttiğinizde İçinizde oluşturduğunuz o enerjik alanla dış dünyaya, dünyaya yansıtıyorsunuz. Halbuki uykudaki insan tamamen dış dünyaya bağımlı olduğu için içindeki enerjinin bile farkında değil. Dış dünyadan almış olduğu negatif e, enerji alanında kendini bulur sürekli ve kontrol onda değildir. Artık dış dünya onu kontrol eder. İşte bu dediğim gibi bu özellikleri şöyle bir kendinizde de e, test edin. E, nerelerde uyanışa geçtim? Nerelerde hala kendimi çabalıyor, patinaj atıyor buluyorum. Oralar üzerinden yavaş yavaş kendinizi geliştirmeye çalışın. E, algınızı genişletin, bilincinizi genişletin. Olaylara daha nötr bakmaya çalışın. Yani e, dış dünyaya verdiğiniz tepkileri artık yavaş yavaş kesin. Çünkü dış dünyaya verdiğiniz tepki sizin kendi içinize verdiğiniz tepki bilinçaltı düzeyinde. Bunun farkına varmanız gerekiyor. Bu da uyanışın ilk adımlarından biri zaten. E, bunu dile getirmek istedim çünkü e, bu da önemli bir konu. Yani uyanış uyanış deyip duruyoruz da uyanışın belirtileri ne? Yani sadece e, hayali imajinasyonlar mı kurmak? Hayır, onunla ilgisi yok. Uyanış çok boyutlu, her şeyi, çok cepheli bir e, şey, e, nasıl diyelim ona, özelliklere sahip bir durum. Yani kendinizi sadece iyi düşünüyorum, işte kendimi artık işte pozitif düşünüyorumla tartmayın. Bunlar bir kriterlerinden biri ama çok boyutlu, yani çok yönlü olarak düşünün uyanışı. Dolayısıyla bunu dile getirmek istedim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.